Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Saat on bir on bir. Kamil Koç. Saat on bir on bir. Eskişehir Burdu Turizm, Antalya Alanya. Saat on bir on bir. Kamil Koç. Ankara Kırşehir Kayseri. B B Bas. on bir on beş.
Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Saat on bir on beş. Kamil Koç. Bandırma Erdek. Saat on bir on beş. Sakarya Bip Turizm. Saat on bir on beş. Kamil Koç. Bandırma Biga Çan Yenice Çanakkale. Nuhoğlu on bir yirmi.
Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Saat on bir yirmi Uludağ Turizm Kuşadası Didim. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Uludağ Turizm Isparta Antalya. Saat on bir buçuk Van Gölü, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van.